Herkese merhaba. Bugün zamanda geriye gidip antik dünyanın en parlak zihinlerinden biriyle Hypatia ile tanışacağız. 4. yüzyıl İskenderiye'sinde bilginin ve felsefenin adeta bir meşale gibi parladığı bir dönemde yaşayan bu olağanüstü kadının hikayesi sizi çok etkileyecek. Hypatia sadece bir filozof değil, aynı zamanda döneminin en saygı duyulan matematikçilerinden ve astronomlarından biriydi. Babası, ünlü İskenderiye Kütüphanesi'nin son büyük bilginlerinden Theon'du. Hypatia, bilgisini babasından miras almakla kalmadı, onu çok daha ileri taşıdı. Platon ve Aristoteles üzerine verdiği dersler o kadar popülerdi ki, şehrin dört bir yanından öğrenciler onun bilge sözlerini dinlemek için akın ederdi. Düşünün, o dönemde bir kadının böylesine entelektüel bir otorite olması ne kadar nadir ve değerliydi. Sadece felsefeyle de sınırlı kalmadı. Astronomi aletleri olan usturlap ve hidrometre üzerine çalışmalar yaptığı, hatta bu aletleri geliştirdiği söylenir. Matematiğe olan tutkusu, dönemin karmaşık denklemlerini çözmesine ve önemli metinlere şerhler yazmasına olanak sağladı. O, bilimin cinsiyet tanımadığının yaşayan en büyük kanıtıydı. Zekası, bilgeliği ve neoplatonist felsefeye olan bağlılığıyla İskenderiye'nin entelektüel nabzını tutuyordu. Ancak ne yazık ki Hypatia'nın bu parlaklığı dönemin politik ve dini çekişmelerinin gölgesinde kaldı. Bilgeliği ve etkisi bazı çevreleri rahatsız etti. Şehrin valisi Orestes ile olan yakın dostluğu onu Piskopos Cyril ile olan güç mücadelesinin tam ortasına çekti. Bu gerilim trajik bir sona yol açtı. Hypatia, akıl ve bilimin temsilcisi olarak yükselen fanatizmin hedefi haline geldi ve acı bir şekilde hayatını kaybetti. Hypatia'nın hikayesi bize sadece antik dünyanın bir bilim kadınını anlatmıyor. Aynı zamanda bilginin ne kadar kırılgan olabildiğini, hoşgörüsüzlüğün ve cehaletin ne kadar yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini de hatırlatıyor. O, aklın ve aydınlanmanın sönmeyen bir sembolü olarak tarihteki yerini aldı. Bu ilham verici hikayeyi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hypatia gibi tarihe yön vermiş daha fazla insanın hayatını keşfetmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.